Tarafından e, kadına yönelik şiddetle
Yozgat'ın Çekerek ilçesinde, Yozgat Valiliği himayesinde Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü tarafından, ilçe merkezinde kadına yönelik şiddetin önüne geçilmesi amacıyla eğitim ve bilgilendirme çalışması gerçekleştirildi.
geliyoruz. İçişleri Bakanlığımız tarafından kadına yönelik şiddetle mücadele kapsamında kadın e, kadına el kalkamaz konulu bilgilendirme broşürlerimiz e, yapıldı. Bununla alakalı broşürlerimizi size takdim edeyim.
Tabii karşıyız. Kadına şiddete karşıyız.
Biz ona karşıyız abi.
Hem de çok çok karşı. Şiddet insanlık suçudur. Kadına el kalkmaz.
Kadına el kalkmaz. Kesinlikle.
Kadının, kadın bir insana dünya şeylerinden en iyi varlıktır. Kadın bir çiçektir. Onu soldurmamak lazım. Kadının bastığı yer cennettir.
Eşiniz değil mi?
Tamam, teşekkür ederim.
Eşi eşi.
Kadına yapılan şiddet inancımıza bağdaşamaz.
İçişleri Bakanlığımız tarafından kadına yönelik şiddetle mücadele kapsamında kadına el kalkamaz mottolu olarak bilgilendirme broşürlerimiz var. Ee, bu şekilde bilgilendirmeleri okuyabilirsiniz.